Selamun Aleyküm arkadaşlar.
Aleykümselam.
Bugün de gelmişiz Mardinli Hercai arkadaşımızın, kardeşimizin yanına, sayfasına girebilirsiniz. Kendisinin atları vardır. Burada çok Mardin'de yabancılar gelip hem yerini ziyaret ediyorlar hem de atlarıyla fotoğraf çekiyorlar.
Kesinlikle.
Kendisiyle de fotoğraf çekiyorlar. Kendisi de fanatiktir. Mardinli Hercai kardeşimizin yanına gelmişiz.
Teşekkür ederim.
Elə hacı, elə bu tarihi eser, elə yeri de elə bir göstersene maşallah. Burayla onun oturma yeridir. Elə balığı malığı vardır. Elə misafir ağırlamak için elə çok güzel şark köşesi elə içeride vardır.
Işığı açsın, baksın.
Işığı açalım.
Aç aç.
Işık sağda.
Aç gir gir Emin abi.
Sağda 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 he.
Evet. Elə burada elə misafir ağırlamak için elə tarihi, elə güzel bir yerdeyiz. Mardinli Hercai arkadaşımız kuşu kaybolmuş, kuştan sıkılmış, kalan kuşlarını sağ olsun bize derneğe katkı amaclı olsun diye içinde hazır hazır uçacak kuşları var.
Aynen hepsini dört dörtlükler.
Onları özellikle bize tavsiye edecek alan dostlarımız kendine uçursunlar. Birkaç tane de kuşu kırılmıştı, başka kümese kızmıştı, göndermişti. Ha bu kırıldı, hafif bir eser geçirmiş.
Çok güzel bir güvercindir bu. Annesi babası dört dörtlükler. Ben bir tane güvercinim kayboldu diye bütün güvercinlerden hepsinden soğuttu. Beni hepsini götürdüm. Hepsini de sana veriyorum.
Eyvallah kardeşim. Bunlar hani erkeği nerede? Burada. Ha burada. Bu erkeği
Erkeğini kim götürüyorsa uçursun. Erkeği istediğin kadar hem baş ediyor hem de oturması her şey de dört dört. Kim götürüyorsa bu güvercini uçursun arkadaşlar.
inişi de taklalıdır.
Hepsi inişi de çıkışı da hepsi dört dörtlük.
Bu ne kadar uçabilir?
Bu yaklaşık 2,5-3 saat dayanıyor. Böyle istediğin gibi başa çık geliyor.
İstediğin gibi başa çıkıyor.
Dört dörtlük. Böyle sandın
Baş yaparken kaç metre gidebilir?
böyle rahat rahat 15 metre gidiyor, 20 metre.
Rahat 15 metre, 20 metre gidiyor.
15-20 metre gidiyor.
Takla vurabiliyor mu?
Taklalı, oturuşu her şey dört dörtlük.
Çıkarken kaç takla yapabiliyor mu?
Böyle giderken bu giderken böyle yap, böyle 7 8 9 taklayla çıkıyor.
7, 8, 9 taklayla maşallah.
Bunu kim götürüyorsa da uçursun arkadaşlar.
Evet. Muhakkak bunu uçursunlar.
Instagram'da da sayfam açık arkadaşlar. Bunu kim götürüyorsa uçursun, bana da yazabilir.
Instagram'da da sayfasında da takip edip yazabilirsiniz. Mardinli Hercai kardeşimiz. Emeğine sağlık olsun. Bir takım belə şemimiz vardı. Gerçi ikisi bunlar abi kardeştiler.
Abi kardeştir. Abisini uçurmadık. Bu kardeşini uçurdu. Kardeşi de 1,5-2 saat dayanıyor. Kardeşi de yeni yeni böyle cilveler yapıyor.
Bu.
Başa böyle yeni yeni geliyor.
Geldiği için kanat atmıştı. Kanatlarını çektim. Gene uçuracaktım. Güvercinim kayboldu diye hepsini bıraktım böyle.
Bıraktın.
Uçurmadım.
Bu mesela uçuran devam edecek. Bu yeni başlamış bir kuştur, cilveli bir kuş.
Cilvelidir, hareketlidir. Böyle oturuşu her şeysi de çok güzel bir güvercin.
Bu sökülse bir 15 metre yapabilir mi?
Sökülse çok güzel gider bu. Gider. Annesi babası çok güzeldi bunun.
Anne babası kaç metre yapabilirdi?
Valla babası vardı, babası suluk var ya suluk.
Evet.
Kuyruğunu suluğa vuruyordu.
Bu babası, bunların.
He, bunun babası. He he, bunların ikisi.
Evet, bunların babaları kuyruğunu suluğuna vurardı.
Kardeşler. Bu zaten büyük bir güvercin.
Babaları kaç metre yapardı?
Babalarını hiç uçurmadım. Anneleri çok güzeldi.
Evet. Yok kuyruğunu suya vuran.
Ha,
Sen demedin mi?
ha, bunu ben bunu da diyorum uçurmadım.
He. Bu uçmamış.
Ha, bunu hiç uçurmadım.
He.
Şunun babası böyle suluğa kuyruğunu vurup çıkıyordu. Böyle yaklaşık böyle 15-20 metreden böyle alttan böyle çıkıp bir güzel bir baş gidiyordu.
Gidiyordu. Maşallah. Güzel babaları süper. Buna kırılmamış, uçurulmamış.
Bu hiç uçurulmamış.
Ama gerçekten de bu uçurulmayan da diğeri hazırdır. Diğeri yeni başlamış.
Bırakabilirsin zaten böyle eski güvercinlerden kendini belli ediyor.
Evet. Maşallah eskidir, Allah var. Çok güzel bir erkektir. Yakalayan bir xeyrini görsün. Güzel bir erkektir. Hercai kardeşimiz elə bize destek amacı sağ olsun. Elə kuşlar verdi. Bir tane belek erkeğimiz var. Bu ne yapar?
Bu da çok güzeldir. Bu da böyle yeni yeni cilveler yapıyor. Bu da çok güzeldir.
Bu da yeni başlamış.
Ha, bu da yeni başlamış. Bu da yarıdadır. Kim götürüyorsa bunu da uçursun.
Bunu da uçursun.
Bu da güzel bir güvercin.
4-5 takla yapmaya başlamış.
7-8 taklayla çıkıyor.
7-8 taklayla çıkıyor.
Ha, oturuşu her şeysi çok güzel.
Oturuşu çok güzel. Maşallah güzel bir başlamış bir ala erkeğimiz var.
Şu onu bırak bir öbürü o şey de çok güzel. Dişi de çok, cimbizi de çok güzel.
Cımbızlı. Dur o cımbızları onları o takımı ben böyle ayrı göstereceğim.
Söküktür, bu da söküktür.
Maşallah. Bu da yeni başlamış güzel bir alamızdır. Emeğine sağlık olsun. Bu cımbızlılar. Bu cımbızlılar. Bu sen dedim dişi tam başlamış.
Dişi tam başlamış. 4 saat dayanıyor. Kim götürüyorsa bu dişiyi de uçursun. Bunu hiç uçurmadım. Bunun babası, annesi 4, ikisinin annesini babasını da uçurdum. Bu da yarıdadır.
Yarıdadır.
Dört dörtlük güvercindir bu. Bu dişimizin de kim götürüyorsa bunu da uçurabilir.
Bunu hazırdır.
Ama ben tavsiye ediyorum herkes bundan yavru tutsun. Valla bunun bir tüyünü ötüğüne koyup izleyeceksiniz. Bu güvercin çok güzel.
Maşallah böyle güzel bir takım, böyle serçemli. Erkeğimiz yeni yeni başlamış. Doğrudur.
Aha.
Dişimiz tam hazır. Kaç saat uçardı bu dişi?
Dişi, bu dişi 4 saat uçuyor.
4 saat uçuyor. Bu seferi var mı metrajı?
Metrajı her şeysi bu da yaklaşık 20-25 metre çıkıyor.
20-25 metre. Kaç sefer yapabiliyor? Ben bazen unutuyorum kuşların sefer sayılarını.
Bu da şu da yaklaşık böyle 20, 15, 20, 20, 17, 20 böyle güzel bir metre.
15, 17, 20,
Güzel böyle güzel baş çıkarıyor. Böyle seni izletecek. Böyle çayını sigara.
15-20 metre yapabiliyor.
Ha ha, sigaranın çayını içip izleyeceksin.
Takla,
Taklası da bol.
bol takla. 5 yapabilir.
Dört 5 de yo 7-8 gidiyor.
7-8 gidiyor maşallah. Abi ben bilerek soruyorum ki sen cevap alabileyim. Şimdi millet benden soruyor biliyorsun. Ben bu takımı da çok beğenmişim maşallah. Abi tüyleri harikadır.
Abi bunu bak dişiye o kadar da ben sevmiyorum.
Tüyleri harikadır ha.
Bu erkeği kim götürüyorsa bu erkek de büyüktür. Kim erkeği de götürüyorsa uçursun.
Büyük bir erkektir.
Buna da %100 garanti veriyorum ha.
Evet maşallah sedef gibidir vallahi. Kaç kuyruktur öyle sedef gibidir. Güzel bir takım da perçemli.
Damızlık sınırsız.
Hercai kardeşim eyvallah.
Her şeysi böyle eski güvercinlerin, Mardin'in eski güvercinlerinden geliyor.
Helal kardeşime. Helal. Şimdi gel abi bu kirli, bu uçan beyazımız.
Bu beyazını da kim götürüyorsa uçursun.
Bunun teki babası odur.
Babası burada değil, babası öldü.
He, bunun teki hangisidir?
Bunun erkeği budur.
Erkeği budur.
Ha.
Erkeği budur. Ha bu dişimiz hazırdır. Sadi sen ile gel izle izle dediğin kuştu değil mi bu?
Budur abi.
Bu beyazımız hazır, bu beyazımız. Zaten ben videolarını izledim.
Bu videolarda da her yerde izlendi.
İşte sana video alsın abi, video da alsın.
Video şeye girsinler.
Videosu da var arkadaşlar.
Mardinli Hercai TikTok'a girsinler.
Hercai TikTok'a girsinler onu görürler.
Orada kuşun metrajları vardır. Elə görsünler. Bunlar erkek de sökük müdür?
Erkek yarıdadır, diğer o beyazı çok sökük.
Bu sökük, çok sökük.
Ha.
Bu erkek yarıdadır.
O erkek yarıdadır.
Bunlar ikisi takımdır.
Takımdır.
Bu dişimiz hazırdır.
Aha, dişi hazırdır. Kim götürüyorsa dişiyi uçurabilir.
Bu dişi kaç saat uçabilir? Ne kadar uçar?
Bu dişi de onu saldığın zaman görünmüyor. Bir bakıyorsun diyorsun güvercin nerede, bir başa geliyor da aklını alıyor.
Evet. Allah'ım.
Vallahi böyle seni böyle sandalyeden takla attıracak bir güvercin.
Kaç metre yapabiliyor?
İstediğin kadar çıkıyor.
Böyle bir 20 metre.
30-35 metre çıkıyor.
Vay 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 maşallah.
Beyazı. Videoda zaten görünüyor arkadaşlar.
Abi videoda
Evet. Evet.
en sonda istiyorsan yarına kal, yarın sana izletirim bunu.
Evet. Abi yine biz yine 20 metre bize ideal bir metredir.
Bak.
Ben videoda da gördüm. Sana göre olabilir, bazı adam görür 40 metre der, bazı 30 metre der.
Bunlar kardeşim,
Biz 20-25 metre diyoruz.
bu kardeşim tenekeye yeni tenekeler koymuştu.
He.
Tenekenin içine koyduğu için kirlenmişler. Yoksa normalde güvercinler tertemiz.
Damdan kümesten inip diğer kümese girince öyle oluyor.
Hepsi ben bütün güvercilerimi bıraktım.
Eyvallah kardeşim. Bunlar böyle bir takım dişimiz hazır.
Millet götürsün kendine faydalansın.
Bulutlardan kapatıp gelmeli bir kuştur değil mi?
Gelsin.
Evet.
Videosu var, her şeysi var.
Ben görmüşüm, ben yine soruyorum. Böyle bir takım da beyazımız.
Alo.
Şimdi gel gelelim.
He.
Abi dumanlı erkek.
Biraz vereyim.
Bu dumanlı erkeğe gel ağın. Bu tektir.
Bu tektir. Bunu da kim götürüyorsa uçursun arkadaşlar.
Bu senin damda hazır indirdiğin kuştu.
Şu an bu hazırdı. Daha dün onu uçurmuşum.
Daha dün uçmuş. Bu kaç metre yapar?
Bu da böyle biraz yüksekten alıyor ama bayağı çıkıyor.
Biraz yüksekten alıyor, bayağı çıkıyor. Böyle yüksekten alıyor derken mesela 4 metre, 5 metre, 6 metre, 7 metre.
Vallahi böyle 3, 4, 5 metreden böyle alıyor ama güzel çıkıyor.
Mesela 4-5 metreden alıyor, böyle güzel çıkıyor.
Güzel çıkıyor. Ha, gidiyor.
Her çıkışında kaç takla yapabiliyor?
Vallahi bazen 9'a kadar da çıkıyor. Bazen 7, bazen 9.
7, 9, 5.
Boş boş hayatta gitmez.
Yani biz 5-6 takla yine diyağın yani o zaman. 8-9 demeyağın, 5-6 diyağın. Uçuran zaten gördüğü zaman 8-9 vurduğu zaman ona daha güzel geliyor.
Evet.
Evet. Ha bu takali, bu takalıyla bu sinekli kardeşliğine değil.
Ha, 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 ha.
Evet. Tabii o cımbızliler de, o miskiler de bunun kardeşidir erkek.
Ha, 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 bunun aynı cins.
Evet.
Bunu da kim götürüyorsa uçursun arka. Ama büyüktür güvercin. Güvercin dört dörtlüktür. Vallahi billahi güvercilerimi bırakmasam bunu bak bu ev benimdir. Bu evi verseniz bu güvercini vermem.
Helal kardeşim. Helal. Çok sevdiğim bir kuştur.
Bu da kardeşidir, çok güzeldir.
Bu da kardeşi pamuk gibidir abi. Kuşan tüyleri çok güzeldir. Bu yavruyken hırralık, hastalık geçirdi mi?
Bunların yok yok, bunların annesi babası 16 kuyrukçular.
Ha maşallah.
Bu da belki 14'tür, bilmiyorum. Saymamışım da.
13'tür.
13, babaları 16 idi.
Evet. Babaları 16'ydı. Güzel bir gök dişidir, gökbenekli. Maşallah minyon bir dişidir, güzel bir dişidir.
Kesinlikle.
Zaten erkek için adam diyor ki vallahi bu evi verseler ben bu kuşu vermezdim.
Bu güvercinlere size en son söylediklerim bu Yusuf'un cinsi de her şeysi de çok güzel.
Evet.
Oturuşu, kalkışı, her şeyi mükemmel.
Helal kardeşime. Güzel. Evet. Burada bir sarı dişimiz var. Bu sarı
Erkek.
O erkektir.
dişi erkektir bu.
Bu da erkektir, bu da söküktür. Bunu da
1 metreye iniyor.
1 metre iniyor.
Metreye iniyor.
vallahi bu da bazen böyle pereketin üstüne damın başına böyle küçük bir sigara paketi koy, onu devirir çıkar.
Onu devirecek.
<laughs>
Maşallah. Bu sefer yapabiliyor mu?
Bu da sefer yapıyor, bu da güzeldir.
Bu kaç metre yapar?
Kardeşim bunu sökmüştü. Bu da güzeldir. Vallahi ben bunu izlemedim ama çok güzeldir.
Bu 15-20 yapar.
15-20 metre yapar.
Yapar.
Takla?
5-6 taklayla çıkıyor.
5-6 taklayla. Maşallah.
Bunu ben görmedim, kardeşim sökmüş.
Ben bunu dişi zannetmiştim ha. Ben de ne keyfim geldi dedim boz erkekime uğrayayım. Ah ah. Erkek çıktı. Eyvallah.
Oturuşu da 5-6 tane takla atar
5-6 taklayla da yerine iniyor. Kaç sefer yapabiliyor?
Bu mu?
Evet.
Bu 15-20 yapar, rahat yapar. Ha valla.
15-20 rahat yapar. Güzel bir kuştur. Ben bu kuşu çok beğenmişim.
Bu kuşu alan damızlık yapsın.
Abi beyazı da zaten, beyazı da hiç uçurulmamış arkadaşlar.
Evet.
Kendisinden takla atıyor, içeride sökülmüş.
Evet.
Şu da bu Mosali de yeni yeni böyle böyle yeni yeni cilveler yapıyor.
Yeni başa gelmiş bir kuştur.
Yeni başa geliyor o da.
Bu yeni başa gelmiş 3-5 takla yapabiliyor mu?
Güvercin.
Hakan kapıyı böyle.
Valla bu da 3-4 ile böyle çıkıyor.
3-4'le başlamış.
Ha böyle başlamış ama bu beyazı hiç uçurulmamış, kendiliğinden.
Evet. Hiç uçmamış, kendi kendine açmış. Bu beyazla o beyazların akrabalığı var mı?
Ha, hepsi tek damardı.
Bunlar tek damardır beyazlar.
Ha, hepsi beyazlar tek damar.
Evet, eyvallah.
Videoda da görebilirler beyazı zaten görebilirler.
Bunlar da zaten iki erkekti.
Ha.
Eyvallah kardeşim. Emeğine, yüreğine sağlık olsun.
Kim götürüyorsa hayırlı uğurlu olsun onlara. Valla çok güzel güvercinlerdir. Elimde hiç varmıyordu. Ben hayatımda hiç güvercin satmamışım. Satmam da arkadaşlara veriyordum. Böyle güvercinlerden böyle insanlar beni soğuttu.
Yine zaten bize de hediye etti.
Hepsini bırakıyorum. Zaten beni tanıyan tanır.
Zaten sağ olsun bize güzellik yaptı arkadaşımız. Allah gönlüne göre versin.
Kirliliğine de bakmayın valla kardeşime vermiştim. Hepsini yeni tenekelerin içine bırakmıştı. Yağ tenekeler yağdı bile.
Ey yağlıdırlar.
Biraz kendilerini kirletmişler ama güvercinler çok. Önemli olan renk değil arkadaşlar. Kalite, güzel güvercinler. Oturup seyredeceksiniz.
Eyvallah kardeşim. Emeğine sağlık olsun.
Hayırlı akşamlar, gününüz güzel geçsin.
Beyler Erca ile de güzel bir paylaşım yaptık. Sağ olsun kardeşimiz bize güzel bir destek verdi.
Hayırlı uğurlu olsun abi. Kim götürüyorsa da uçursun, Allah utandırmasın.
Allah var versin. Abi gel güzel kuş istiyorsan güzel kuş ben de sana vereyim. Benim kuşlarımdan da uçsunlar dedi.
Ha vallahi teşekkür ederim.
Emeğine yüreğine sağlık olsun.
Ben de şu an hiçbir güvercin müvercin kalmadı. Bunlar da bunları da verdim.
Teşekkür ediyorum.
Vallahi o Yusufiler yaklaşık 20 yıldan beri damarları bendedir.
Evet.
Hiç kimseye de vermiyordum. Ne uçuracaklar ne. Ben uçuruyordum. İşimi gücümü bazen bırakıyorum. Ben meydanda atçıyım ben.
Çok mu var? Ne yapayım ben?
Turistleri bindiriyorum. Gelen turistleri. İşimden dolayı da hiç güvercinlere vakit ayıramıyorum.
Daha daha
Hep içeride besliyordum. Vallahi en son buradaki odaya koymuştum onları.
Evet.
Baktım burada olmuyorlar. En son güvercinim de bir tanesini kaybettim diye hepsini bıraktım.
Allah abi şen etsin. Sen iki gözüm sen.
Eyvallah.
Adam gibi adam.
Baş tacısın abi.
Selametle arkadaşlar.
Ortaya basalım. Haydi.